ABD, Venezuela'da neyin peşinde? Son zamanlarda Batı Yarımküre'de Karayipler sularında bir kriz derinleşiyor. Venezuela. Yıllardır ekonomik, politik, askeri olarak gündemin zirvesinde olan bu ülke yeniden uluslararası gündemin odağına oturmuş durumda. Amerikan donanmasının bölgeye büyük savaş gemilerini göndermesi bölgedeki gerilimi her geçen gün daha da tırmandırıyor. Güney Mızrağı Operasyonu adı verilen bu yığınak Latin Amerika'daki görülmemiş büyüklükteki gövde gösterilerinden bir tanesi. ABD 2 Eylül günü uyuşturucu taşıdığı iddiasıyla Karayip sularında bir Venezuela teknesini vurdu ve içinde bulunan 11 kişiyi öldürdü. O tarihten 14 Kasım'a kadar 6 saldırı daha gerçekleşti. Böylece ABD'nin katlettiği sivillerin sayısı 80'i buldu. Washington operasyonların uyuşturucu kaçakçılığına karşı yürütüldüğünü iddia ediyor.
Uluslararası hukuka aykırı aslına bakarsanız. Yani hiçbir hukuk devleti, yani bunlar uyuşturucu kaçakçısı olsa dahi siviller, yani bu sivil insanları böyle hava harekatlarıyla öldürmez. O açıdan kongrede işte kaç kişi öldürüldü, bunlar hakkında istihbarat var mıydı gibi soruları cevaplamıyor Pentagon.
Peki Venezuela'da gerçekten ne oluyor? Gerçekten de bu yaşananlar uyuşturucu kaçakçılığına karşı ABD'nin müdahalesi mi? Uluslararası Kriz Grubu'ndan Elizabeth Dickinson, bölgeye uçak gemisinin sevk edilmesinin uyuşturucuyla mücadelede pek de bir etkisi olmayacağını öne sürüyor. Dickinson daha çok bu hareketin Caracas'a doğrudan bir mesaj niteliği taşıdığını iddia ediyor. Kokain ve diğer maddelerin yoğunluklu rotaları incelendiğinde Peru, Ekvador, Meksika ve Kolombiya ülkeleri öne çıkıyor. Venezuela'nın içinde bulunduğu uyuşturucu rotalarına bakıldığında ise bu denli büyük bir askeri güç gösterisine karşılık gelmeyecek boyutta olduğu görülüyor. 2000'li yılların başından bugüne ABD Venezuela rejimini değiştirmeye yönelik baskılarını arttırıyor. Hugo Chavez dönemindeki ABD destekli askeri darbe girişimi ve sonrasında yaşanan diplomatik krizler bu iki ülke arasındaki kopuşun temel taşlarını oluşturdu. ABD'nin bu stratejisini belirleyen temel faktörlerden biri ise Venezuela'nın yeraltı zenginlikleri. 2022 verilerine göre Venezuela'nın petrol rezervi 303 milyar varilin üzerinde. Dünyadaki toplam rezervin yaklaşık 5'te birine tekabül eden bu miktar ABD rezervlerinin yaklaşık 6 katı büyüklüğünde. Ve bu miktar Venezuela'yı dünya lideri haline getiriyor. Venezuela 201 trilyon küplük doğalgaz rezerviyle de dünya 8.si. Bu muazzam enerji kaynaklarının yanı sıra 7000 tona yakın altın ve yaklaşık 1 milyon karat elmas rezervine sahip. Ülkede ayrıca geniş demir, bakır, nikel, titanyum, çinko, boksit ve kömür yatakları olduğu biliniyor. Venezuela'nın tüm madenleri ve madencilik faaliyeti Chavez yönetimi tarafından 2008 yılında kamulaştırılmıştı. Devlet Başkanı Maduro ise tüm bu suçlamaları reddederek Irak işgalinde ABD'nin kullandığı kimyasal silah söylemine atıf yapıyor. Ona göre bu söylemler Venezuela'ya karşı uydurulmuş yeni bir senaryonun parçası. Bu süreçte Venezuela ordusu olası tehditlere karşı geniş kapsamlı tatbikatlar gerçekleştiriyor. İçeride ise başka bir dinamik yatıyor. Venezuela muhalefeti ABD baskısının artmasının muhtemel bir rejim değişikliğini hızlandırabileceğini düşünüyor.
ABD askeri Girecek şeye, Venezuela'ya girecek tankla, tüfekle falan filan gibi bir düşünce yok aslına bakarsanız. Bu da zaten çok mantıklı da olmaz. Trump'ın genel düşüncesi açısından söylüyorum. Genel stratejileri dünyanın başka yerlerindeki genel stratejileri açısından. Ama böyle bir hani sınırlı hava harekatı biçimde de olabilir mi? Olabilir.
Tüm bu tablo tarihten tanıdık bir doktrini yeniden akıllara getiriyor. Monroe Doktrini. Amerika kıtasını ABD dışındaki güçlere kapatan ve kıtayı Washington'ın doğal nüfuz alanı olarak gören bir doktrin. Pek çoklarına göre ABD'nin Venezuela politikaları bu doktrinin günümüze modern bir yansıması. Şimdi dünyanın en büyük uçak gemisinin, yani dünyanın en büyük savaş makinesinin Venezuela kıyılarına yanaştırılması, ülkenin bu zenginlikleri üzerinde yeni bir emperyalist planın devreye girdiğine işaret ediyor.